Yani Suriye'nin hem uçak meselesinde hem bu top mermisiyle ilişkili olarak stratejisini nasıl okuyorsunuz? Yani kamuoyunda Türkiye'yi savaşa sokmaya yönelik bölgesel bir savaş düzlemi oluşturup içindeki savaşı dışarıya yansıtmaya yönelik tezler de ileri sürülüyor. Türkiye nasıl görüyor Suriye'nin bu hamlelerini?
Türkiye bu tarz hani Suriye yönetiminin düşüncelerini bir sistematik içinde yürütebildiği kanaatine sahip değil. Yani biz şu anda Suriye yönetiminin Türkiye'yi ve Türkiye'nin gücünü karşısına alma pahasına böyle bir tahrik cüreti göstereceğini düşünmüyoruz. Ama yürüttüğü agresif ve saldırgan politika, halkına karşı yürüttüğü saldırgan politika ve eğer zaaf gösterirsek bize karşı yürütmesi muhtemel olan saldırgan politika, bu cüreti dolaylı göstermelere, dolaylı şekilde bu cüreti göstermeye yol açabilir. Yani PKK üzerinden de olabilir, sınırlarımızda bu şekilde tacizlerle olabilir. Ama kararlılığımız net olarak görüldüğünde bu tablo ortaya çıkacak. Bir de tabii tezkerenin şu boyutu var. Sadece Suriye yönetimine giden mesaj değil. Bizim için Suriye yönetiminin bu mesajı alması önemli. Ama öte taraftan Kamışlı'dan, Nusaybin'den ta Lazkiye'ye kadar olan sınır boyumuzda aslında herkese verilen bir mesajdır bu. Ve aynı zamanda orada doğabilecek ihtimaliyetler. Yani Süleyman Şah Türbesi Türkiye'nin, yani şu oturduğumuz Ankara Palas gibi Türkiye toprağıdır. 1921 Ankara Antlaşması'na istinaden. Orayı korumak bizim için Hatay'ı, Antep'i, Edirne'yi korumak gibi bir sorumluluktur. Egemenlik bölgemizdir. Şimdi orada askerlerimiz var. Orada onlara gelebilecek bu olaydan birkaç gün önce Süleyman Şah Türbesi'ne giden köprüyü bombaladılar Suriye yönetimi. O zaman da nota verdik. Ve söyledik, Süleyman Şah Türbesi anlaşmalarla bizim toprağımızdır. Oraya dönük olarak yapılacak her hareketi sınır ihlali ve egemenlik ihlali sayarız. Şimdi bizim risk hesaplamalarımızda, ihtimaliyet hesaplamalarımızda birçok risk boyutu var. Bu risklerin hepsiyle ilgili tezkere bir ihtimaliyeti Türkiye'nin göz önünde bulundurduğunu ve caydırıcılığını göstermeye kararlı olduğunu ortaya koyan bir adımdır. Yani bir tek Suriye yönetimine Akçakale'de bir tek atış yapmayın bir daha demek değil. Bu sınır boylarında benim güvenliğimi sarsacak her hareket karşısında, ister bu PKK aktivitesi olsun, ister Suriye yönetiminin bilinçli ya da bilinçsiz, kasıtlı veya kasıtsız yapacağı bu şekilde top atışları olsun, ister bizi rahatsız edecek şekilde ortaya çıkabilecek de facto durumlar olsun, ister Süleyman Şah'a dönük şu veya bu Şebbihaydu veya başka şekilde kontrolsüz gruplar tarafından yapılabilecek saldırılar olsun, hepsine Türkiye karşı şunu demiş olmaktadır tezkereyle. Biz bunların hepsine Anında cevap verme hazırlığını tamamladık. Anında da cevabı veririz. Herkes ayağını denk alsın. Yani bir uyarı olmaksızın, meclise tekrar başvurmaya ihtiyaç olmaksızın Türkiye kendi ulusal güvenliğini tehdit eden durumlarda gerekli adımı atar demektir. Bu da yarın belki bir sürpriz şekilde atmamızı gerektiren adımlara ihtiyaç kalmadan engellenmesi olayların. Yani esas itibariyle caydırıcılık bu.
Peki efendim, bu 911 kilometrelik sınır boyu için, gerçi üstünden çok az süre geçti ama bir hafta önceye göre daha güvenlidir diyebilir miyiz? Yani caydırıcılığımızı işte de az önce dediniz ki mesajı da aldılar, aldıklarını tahmin ediyorum dediniz. Daha güvenlidir diyebilir miyiz?
Evet, sınır boylarımızın şeyi bu anlamda daha güvenlidir. İşte Akçakale'de bütün bu atışlar durdu.
Ama dün Hatay'ın Reyhanlı'ya galiba bir mermi düştü.
Orada münferit şeylerdir. Yani boş alanlara ve münferit düşen toplar, hepsine de mukabelede bulunuldu. Yani bir mukabele bil misil ne gerektiriyorsa, ki bu birebir değildir. 1'e 2'dir. Duruma göre 1'e 3'tür.
Bilmisil zaten.
O mukabelelerde bulunuldu. Yani bundan sonra Suriye tarafından gelebilecek hiçbir adım mukabelesiz kalmayacak. Bunu biliyorlar. Yani o anlamda o kontrolsüz düşüşler, bunları değerlendiriyoruz. Bir kısmı vardır ki gerçekten mesela sınırın hemen dibine düşüyor. 20 metre, 30 metre, 50 metre. Onların bir hata payı vesairesi söz konusu olur ama meskun bir mahalle. Bu topun orada can kaybına yol açabilecek şekilde düşürülmesi kasıtlı veya kasıtsız olarak olduğuna bakılmaksızın cezalandırılır. Zaten o gece takip ettiniz. Yani ben ilk defa şimdi herhangi böyle bu şekilde kapsamlı bir açıklamada bulunuyorum ama olayları herkes takip etti. Olayın olmasını müteakip biz ilk olarak Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ve onun özel temsilcisi Brahimi ile görüştük. İlk temasımız o oldu. Ve kendisine Suriye tarafına bu net mesajın iletilmesini talep ettik. Arkasından NATO Genel Sekreteri ve diğer Dışişleri Bakanları geldi. Brahimi ile o gece 3-4 kere, ertesi gün bir kere, dün de bir kere, olay olduğundan bu yana 6 veya 7 kere görüştük. O geceki görüşmelerimizde Suriye tarafı, yani bugün tereddüt beyan edenler, hala acaba bu üçüncü tarafı mı, muhalefet mi diye görüş beyan edenler, bunu bilsinler ve diplomatik mahremiyet içinde açıklamadığımız bir husustu. Ama madem ki hala şüphe beyan ediyorlar, bunu açıklamak artık bizim için bir sorumluluk haline geliyor. O telefon görüşmesinde Velid Muallim'den, Suriye Dışişleri Bakanı'ndan bize dönük olarak şu mesajı iletti. Bu maksatsız olarak yapılan, yani kasıtlı yapılmayan bir saldırıdır. Dolayısıyla Türkiye'nin kayıplarından üzüntü duyuyoruz, başsağlığı diliyoruz. Şimdi kendisi kabul ediyor.
Tabii tabii canım. Yani soruşturacağız bu konuyu dediler.
Kendisi kabul ediyor. Kasıtlı, kasıtlı değil derken bile siz o eylemi kabul ediyorsunuz. Hala nasıl anlamıyorum hangi saik? 5 hanımın, 2 anne 3 kızın öldürülmesi söz konusu. Hiçbir dönemde Türkiye'de muhalefet ve bazı basın, kusura bakmayın yine basın derken ben, ama dün akşam bazı programları seyrettim. Bu arkadaşlar nerede yaşıyorlar? Hiçbir hissiyatları kalmadı mı? Aidiyetleri nereye? Ben bunu sorgulamak ihtiyacı hissediyorum. Hala Suriye yönetimi bu mesajı iletiyor. Kabulleniyor. Soruşturacağız diyor. Ama kabulleniyor. Biz <laughs> biliyoruz istihbaratın ne olduğunu. Biliyoruz o topun herhalde Türkiye 12 kilometre ötede neyin ne olduğunu biliyordur. Yani bundan şüphe etmemiz mümkün mü? Bunlar oluyor ve biz açıklayarak, mukabelede bulunarak bunun Suriye tarafından olduğunu söz. Muhalefet dün gizli oturumla ilgili şeyler açıklamam ama onun öncesinde yapılan, hani gizli oturum olsun mu olmasın mı diye yapılan şeyde bile hala Suriye yönetimini mazur gösterecek açıklamalar yapılıyor. Esas Suriye yönetimine cesaret verecek olan budur. Esas Türkiye'yi savaşa sokacak olan bu tavırdır. Suriye yönetimi Türkiye kamuoyunda böyle bir tartışma olduğunu bildiğinde yanlış bir özgüven içine girer. Türkiye kamuoyunda birilerinin Suriye yönetiminden daha fazla Suriye yönetimini desteklediğini bildiğinde parti veya basın olarak Suriye yönetimi bu sefer kendisine fazla güvenmeye başlar. Atmayacağı adımları da atmaya kalkar. Böyle durumlarda milli birlik gerekir. Bunun için Milliyetçi Hareket Partisi'ne teşekkür etmek istiyorum. Bunu mecliste gösterdikleri için. Öyle anlar vardır ki tarihin kırılma anlarıdır. Durduğunuz yer açık ve net olmalı. Peki biz böyle bir tezkere çıkarmasaydık, yarın başka bir yerde, Hatay'da, Antep'te başka bir yerde daha büyük bir saldırı olmuş olsaydı, bize dönüp demeyecekler miydi bunun ihtimali şeyini çalışmasını niye yapmadınız? Sorgulamayacaklar mıydı? Şimdi böyle bir şey bundan sonraki adımlarda hazırlıksız olmuş olsaydık, PKK oradaki bazı terör odaklarına karşı bundan sonra Türkiye her türlü müdahale yapma hakkına sahiptir. Bunu ifade ediyor. Peki nasıl o zaman tenkit edeceklerdi bizi? Ve şimdi biz onları tenkit edeceğiz. Her bundan sonra Suriye'nin göstereceği her haddini bilmez tutumun sorumluları arasında Suriye yönetimini böylesine savunan Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye'deki bazı çevreler mesul olacaklardır. Çünkü onların verdiği güven, onların verdiği karşı tarafa verdiği Türkiye'nin sanki bu konuda bölünmüş olduğu intiba Suriye yönetimi cesaretlendiren odur. Tezkerede hayır oyu verenler aslında benzer saldırılar karşısında Türkiye sessiz kalsın argümanına dayanmış oluyorlar. Biz tezkere gerekçelerini de izah ederken de yazarken de çok dikkatli yazdık. Hiçbir zaman bir savaşa dönük bir adım değildir. Türkiye savaşın tarafı olmamak için de her zaman teenniyle davranmıştır. Ama biz her zaman da her türlü ihtimaliyeti gözetmek durumundayız. Bundan sonra olabilecek olumsuzluklar Suriye yönetimine bu güveni veren çevrelerin omuzlarında olacak.
Şimdi biraz evet bu hafta Türkiye parantezi çok güçlüydü bütün dünyada. Sizin de az önce açıkladığınız gibi bu açıdan baktı meseleye ama tabii genel fotoğraf Esad'ın içinde bulunduğu savaş, sizin de tanımladığınız gibi iç savaş tablosu nasıl gidiyor? Yani dış destekçiler açısından, yani Rusya'nın temposunun biraz düştüğüne dair Türkiye hükümetinin zaman zaman açıklamalar oluyor. Ama öte yandan Suriye karşıtı blokun güçlü ülkeleri sayılabilecek Suudi Arabistan, Katar'ın da biraz temposu düşmüş ve motivasyonlar azalmış gibi görülebilir. Nedir o borsadaki durum nedir?
Oraya ben bir şey ekleyebilir miyim Sayın Bakanım? Siz birkaç kez kullandınız. Belki açıklama ihtiyacı hissedebilirsiniz. Şimdi iç savaş deyince tabii çok geniş bir kavramdan bahsediyorsunuz. Bu bazen şöyle de yorumlanıyor. Yani ülke içerisinde iki tane büyük entite vardı. Bunlar birbiriyle savaşa tutuştu. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Yani o sürecin nasıl başlayıp nereye geldiğini. Çünkü bunun üzerinden Suriye rejimi bu iç savaş senaryosunu çok farklı bir şekilde de pazarlayabiliyor.
Şimdi öncelikle bu konuyu Mustafa Bey müsaade ederseniz açıklığa kavuşturayım. Çünkü önemli bir konu. İç savaş derken kastettiğim şey çatışmanın geldiği düzey.
Evet.
Yani artık öyle yerel bir yere mahpus olmuş, hani Lazkiye civarındaki yerel bir çatışmaya ya da Dara'daki yerel bir çatışma değil. Suriye'nin bütün satına yayılmış ve çatışma düzeyi düzlemi itibariyle de hemen hemen her yerde iki gücün karşı karşıya geldiği bir tablo. Yoksa mesuliyet açısından iki tarafın eşit olduğu bir tablo değil. Çünkü bir tarafta <clears throat> düzenli ordu olma itibariyle sorumluluk sahibi ve ülkenin kamu düzenini sağlama bakımından vatandaşlarına eşit davranmak zorunda olan bir ordu var. Ve bunu yapmadığı için, bu görevi yerine getirmediği için ve vatandaşlarını toplu bir düşman olarak görüp kolektif toplu bir cezalandırmaya yöneldiği için ülkeyi bu hale getirmiş olan bir ordu var.
Öbür tarafta da bir gün isyan kararı almış da örgütlü harekete geçmiş bir topluluk yok. Şimdi deniyor ki muhalefet dağınık. Niye dağınık? Çünkü orada bir otorite ta en başından bir araya gelmiş de hadi isyan edelim demiş değil. Yani muhalefetin dağınık olduğunu veya bir komuta şeyinden, zincirinden yoksun olduğunu ifade edenler aslında muhalefetin bir isyan ile başlamadığını, doğallığını da kabul etmiş olarak kendi şeylere.
Doğallığını.
Çünkü eğer bir merkezi otorite bir gün Suriye'de isyan başlatalım ve bu Suriye'yi yerle bir edelim diye ya dışarıdan ya içeriden bir otorite bunu başlatmış olsa şimdi de otorite etkisini sürdürüyor olurdu. Ama o kadar doğal başladı ki Dara'da başladı. Orada bir direniş ölçeği oluştu. Efendim Lazkiye'de devam etti, bir başka direniş. Hatta yakın zamana kadar deniyordu ki Suriye'de yönetim değişmez çünkü Şam ve Halep'te hiçbir hareketlilik yok. Halep'e geldi. Orada bir başka yapı doğdu. Şam'ın Mezze bölgesine de bir başka otorite doğdu. Başkentin her yerinde değişik yapılar ortaya çıktı. Dolayısıyla muhalefetin bölünmesi bu doğallığından kaynaklanıyor. Doğallığından kastettiğim sürecin kendi içinde kendi yapısını ortaya çıkarmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla da bir şey var. Bir taraf komuta zinciri içinde halkına baskı uygulayan bir taraf. Diğerleri ise lokal, yerel komiteler şeklinde bu baskıya karşı direnme ihtiyacı hisseden bir taraf. Sonra bunlar bir araya gelip Hür Suriye Ordusu adı altında açıklamalarda bulundular ama hala alandaki mücadele yerel mücadele şeklinde yürüyor. Bu dediğinizi teyit eden bir şeydir. Yani bir iç savaş var. Fakat bu iç savaş hani uluslararası hukuk bağlamında eşit iki tarafın sorumlu, eşit şekilde sorumlu olduğu bir şekilde başlamış bir savaş değil. Bu yöntemi takip eden Suriye yönetiminin bir de şu sonuç doğdu. Maalesef hiç arzu etmediğimiz ve ben daha Sayın Esad'ınla yaptığımız ilk görüşmede, yani Sayın Başbakan'la yaptığımız görüşme sonrasında ben gittiğimde Nisan ayında kendisine çok samimi bir şekilde, siz ordu yapınızı biliyorsunuz, bizim için Suriyeli kardeşlerimizin hiçbirisinin diğerinden farkı yok. Sünni, Nusayri, Hristiyan, Kürt, Arap, Türkmen hepsi eşit. Fakat siz bu yapıyı biliyorsunuz. Ordunuzun daha çok bir mezhep ağırlıklı olduğunu biliyorsunuz. Orduyla halkı karşı karşıya getirmeyin. Bu kalıcı bir düşmanlığa yol açar. Orduyu sahaya sürmeyin diye neredeyse yalvardım. Örnekler verdim. Değişik ülkelerdeki örneklerden. Şimdi bunun detayına burada girmek istemiyorum. Ama bu yapılınca bu sefer ordu içindeki kaçışlar daha çok Sünni subayların kaçışları oldu. Bu da maalesef Suriye ordusunu neredeyse tek bir mezhep yapısına indirgeyen bir sonuç doğurdu. Bu çok kötü, çok tehlikeli bir şey. En başından biz bunu gördüğümüz için Sayın Esad'a, Başbakanımız ben neredeyse yalvardık. Suriye ordusu Mısır veya diğer ordular gibi değil. Biz bunun yapısını biliyoruz. Suriye ordusunu sahaya sürme. Polisi kullan. Polise Plastik mermiler kontrol etmek için eğitim verdir. Bir toplu gösteriyi ama kan dökülmesin. Nitekim korktuğumuz bu sene şeyler gerçekleşti. Bunların hepsini biz öngördük. Hepsini Suriye tarafıyla paylaştık. 7 saat, 4 saat, 5 saat konuşurken oturup çay içmedik. Suriye yönetiminin içinden ne olduğunu biz biliyoruz. Bunları hep paylaştık. Şimdi dolayısıyla iç savaşa giden şartlar böyle oluştu. Maalesef bu tablo bugün daha ağır. Özellikle Sayın Başbakan Sayın Riyad Hicab ayrıldıktan sonra İstanbul'da kendisiyle görüştük yani biliyorsunuz. Ayrıldıktan sonra detaylı sistemin iç yapısıyla ilgili gerek ondan gerek Sayın Talas'tan gerek diğer üst düzey gelenlerden detaylı bilgiler aldık. Son bilgiler. Ve hepsi üzüntüyle şunu ifade ediyorlardı. Gittikçe daralan, karar verme kademesinde hiçbir istişareye yol açmayan, gittikçe içine kapanan bir şey var. Bir klan yönetimi var.
Aile.
Böyle bir klan yönetiminin Suriye'nin içinden büyük bir katliama yol açtığını bilerek terk ettik diyorlar. Düşünün, yine buradan hala Suriye Beşar Esad'ı savunanlara sesleniyorum. Kendi atadığı, yani Haziran ayında atadığı, yani 3 sene önce değil. Olaylar başladığında da değil. Haziran ayında olaylar belli bir zirvedeyken bir insan kendi başbakanı olarak en güvendiği kişiyi atar değil mi? O atadığı kişi 2 ay sonra ülkeyi terk etti. Bu adam bu ülkeyi yok ediyor diyerek. Niye terk etti? Eğer ya demek ki o da hain mi? Diyelim terk ettiği için hain. Peki sen 2 ay önce onun hain olduğunu bilmiyor muydun? Bilemiyorsan demek ki ülkeyi yönetme kabiliyetin, kapasiten zaten yok. Yok biliyor idiysen niye atadın? Şimdi bu insan bile ülkeyi terk etme zorunluluğu hissetmişse başbakan olarak bir şeyde dün bir yorumda Suriye'yi bildiğini iddia eden birisi diyor ki efendim Suriye'de başbakanlık zaten önemli değil. Peki ne önemli? Bu şu demek, bu çevreler Beşar Esad Suriye'yi terk edene kadar onun dışında çünkü kimse önemli değil. Onu teyit ediyorlar. Yani Beşar Esad dışında Suriye'de kimse önemli değil. O zaman Beşar Esad bitene kadar bu insanlar, bu çevreler hiçbir duyarlılık göstermeden onun arkasında duracaklar. Başbakan ayrılıyor. Cumhuriyet Muhafızları Komutanı ayrılıyor. Yani Beşar Esad'ın birisi sivil, biri askeri, sağ ve sol kolu. Ve bunlar Sünni çoğunluktan ayrılmaları o bakımdan da üzücü. Biz hiçbir zaman yönetimin
Mezhepçi karakter güçleniyor böylece.
tek bir mezhep karakterine bürünmesini istemedik. Hatta bu yüzden ayrılmaları teşvik de etmedik Türkiye olarak. İstedik ki Suriye yönetiminde Sünni çoğunluğun da içinde bulunduğu bir yapı sürsün ki yani mezhebi bir karaktere bölünmesin çatışmalar. Ama bu mezhebi karaktere götüren kim? Beşar Esad'ın bizzat kendisi. Dönüp bu yapıyı görmeyen ki bir Cumhuriyet Halk Partisi yetkilisinin gizli oturumda açıklanması doğru olmayan, gizli oturum bunun için yaptık. Benim yaptığım bir açıklamayı dışarıda mezhepçi olarak yorumlamış.
Ve demiş ki Sayın Bakan %80, %12'yi oluşturan bir mezhep grubunun %85'i ülke yönetiminin, üst yönetiminin %85'ini elinde tuttuğu bilgisini verdi. Bu mezhepçi bir tavırdır. Yani bunun böyle olması mezhepçi değil de benim bu fact'i, bu gerçeği dile getirmem. Kaldı ki ben demedim bunu.
Wikipedia'da o zaman nefret suçu işliyor.
Hayır, ben demedim bunu. Aksine dedim ki bizim elimizde bilgiler vardı ama Suriye Başbakanı Sayın Hicab ve diğer yetkililer çıktıklarında bunu ifade bu şekilde onlardan aldığımız bilgi dedim. Ve bazı rakamlar verdim. Yani Suriye yönetiminin içinden insanların verdiği bilgilere dayalı olarak benim meclisi kapalı oturumda bilgilendirmem mezhepçi bir tutum oluyor. Bu yapının kendisi mezhepçi bir tutum olmuyor. Bunu ben de söylemedim dediğim gibi. Hiçbir şekilde bizim için çok net söylüyorum. Suriyeli bir Nusayri'nin, Suriyeli bir Sünni'den, Suriyeli bir Müslümanın, Suriyeli bir Hristiyandan, Suriyeli bir Arap'ın, Suriyeli bir Türkmenden, bir Kürt'ten, bir Kürdün, bir Dürzü'den hiçbir farkı yok. Hepsi kardeşimizdir. Tek birinin kılına helal gelmesi bizim için kabul edilemez bir durumdur. Hatta mültecileri daha ilk şeyde mülteci kamplarını kurarken her bir grup gelirse onların ihtiyaçlarına göre ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde mülteci kamp modelleri geliştirdik. Yani Hristiyan gelirse içine kilise olsun. Dürzi gelirse, Nusayri gelirse nasıl bir ibadet istiyorlarsa o şekilde olsun. Dini yetkilileri bulunsun. Hepsi bütün bu planlamalar içinde davrandık. Hiçbir zaman ayrım gözetmedik. Ama böyle bir yapı da var. Şimdi şeye gelirsek hani dengelerde Mustafa Bey'in sorduğu soru dengelerde bir şey var mı? Tabii olaylar geliştikçe bir kere şu anda kapalı açık. Bunu da bazılarının detaylı diplomatik mahremiyeti olduğu için detaylarına girmeyeceğim. Ama kapalı açık yaptığımız hiçbir toplantıda hiçbir yetkili, ülke yetkilisi bize Beşar Esad kalacak, doğru yapıyor ya da kalacak dediği varit değil. Başlarda bu biraz vardı. Şimdi herkes dahil bunu söylüyorum.
Buna Rusya ve İran'da dahil mi?
Çünkü yani kapalı kapılar ardında konuşulan konuların hepsi de iki şeyde bütün dünya anlaşıyor. Hiçbir ayrım olmadan.
Beşar Esad gidecek.
Bir Beşar Esad yanlış yapmıştır. Biz Beşar Esad'ı savunmuyoruz. Aynen bazen bizim muhalefetin şeyi gibi, suçluluk duygusu içinde savunmuyoruz demesi gibi. Savunmuyorsun da kınıyor musun? Savunmuyorsun da karşısında duruyor musun? Savunmuyorsun da oradaki mazlum insanlara sahip çıkıyor musun? Yok. Biz savunmuyoruz Beşar Esad'ı. Peki savunmaman neyi değiştiriyor?
Bir bu
Savunmayarak savunma var.
tabii efendim niye şu ülkelerde diye ses çıkarmıyorsunuz? Suudi Arabistan'a, Katar'a, Körfez. Peki kardeşim oralarda böyle bir katliam mı var? Ölüm mü var? Varsa ve ses çıkarmıyorsak söyle. 30 bin insan ölmüş, hala savunmuyorum diyor ama bir kere kınadığı varit değil. Heyetler göndermiş ki gerçekten ülkemiz açısından, Türkiye'nin geldiği birikim açısından, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneği açısından açık söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin ana muhalefet partisidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önemli siyasi organlarından, yapılarından biridir tarih boyunca. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin böylesine marjinal grupların tesiri altına girmiş olması büyük üzüntü verici bir şeydir.
Marjinal gruplardan kastınız?
Cumhuriyet Hatay'da gösteri yapılıyor. Ve diyor ki biddem bir ruh neftike ya Esad diye bağırıyorlar. Yani kanımızla, ruhumuzla sana fedayız ya Esad. O gösterinin içinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı var. Heyet üyeleri var.